Güvesi, kan, birçok içinden çıkamayacakları hastalıklar olarak tanımlıyordu. Azap kamçısı buymuş.
Evet. 14. Çünkü Rabbin gerçekten gözetlemededir. Fakat insan ne zaman Rabbi kendisini bir denemeden geçirse, ona bir keremde bulunsa, nimetler verse, Rabbim bana ikram ettiler. Ama ne zaman onu deneyerek rızkını kıssa, hemen Rabbim bana ihanet ettiler.
Çünkü Rabbin gerçekten gözetlemektedir ifadesi kullanıyor. Hani Mücadele Suresi 7. ayette ne diyordu? İki kişinin üçüncüsü, üç kişinin dördüncüsü, dört kişinin beşincisi, daha fazlası, daha noksanı yanında mutlaka Allah bulunmaktadır. Onlara şahittir diyor. Efendim yine En'am Suresi 59. ayette göklerde ve yerde olanların gaybı Allah'a aittir. Yerde bir ağacın üzerinden düşen kuru bir yaprak olsun da, yaş bir yaprak olsun da o düşsün, ondan Allah'ın haberi olmasın. Bu mümkün değil. Yani evrende hani bir ayette de diyordu ya, Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı, arşa istiva etti ifadesi kullanıyor. Bu arşa istiva etme dinlenme anlamında, Tevrat'taki anlatıldığı gibi dinlenme anlamında değil, arşa istiva etti, kesinlikle yaratmış olduğu bütün varlıklara tecelli ederek her varlıkta kendisinin var olduğunu, bir olduğunu gösterdi. Her şey Allah'a ait olduğunu düşünen akıl sahipleri bunu anlar bilir ifadesi kullanıyor. Fakat insan ne zaman Rabbi kendisini bir denemeden geçirse, deneme ne oluyor? Bu denemeyi yokluk ve varlık oluyor. Yani sıkıntıya düşme ve bolluk oluyor. Ona bir ikramda bulunsa, keremde bulunsa, nimetler verse, Rabbim bana ihsan etti der. Hani Firavun <laughs> ne diyordu? Pardon, Karun ne diyordu? Bana bilgim dolayısıyla bu bana verildi ifadesi kullanıyor. Oysa Allah'ın bu ikramı. Hocam bir de Zümer Suresi 49. ayet açıklıyor bunu. Bir açabilirsen, açamazsan ben açayım hocam.
Tamam hocam, açalım. Zümer 49 mu?
Zümer 49.
Tamam, açalım.
İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize dua eder. Sonra tarafımızdan ona bir nimet ihsan ettiğimizde de der ki, bu bana ancak bir bilgim dolayısıyla verildi. Hayır, bu bir fitne, kendisi bir denemedir. Ancak çoğu bilmiyorlar.
İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize dua eder. O en güzel örneği Lokman Suresi 32. ayette anlatır. Onları kara gölgeler gibi gemide yüzerlerken kasırga sardığında kurtuluş imkanı olmadığını anladıklarında tevhid akidesi onlarda doruk noktaya ulaşır. Ama ne zaman ki Allah onları o karaya ulaştırdı, sıkıntıdan kurtardı, hemen eski hallerine döner diyor. Buradaki ifade de aynı. İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize dua eder. Dua etmesi ne oluyor? Tevhid akidesinin doruk noktaya ulaşması, yani Allah'ım bizi kurtar demesi. Sonra tarafımızdan ona bir nimet ihsan ettiğimizde der ki bu bilgim dolayısıyla Karun'un dediği gibi bilgim dolayısıyla verildi. Oysa bunu bana Allah ihsan etti demez diyor. Hayır, bu bir fitne. Yani fitne konusunda <laughs> ne diyordu? Hani bir ayette diyordu ya, fitne öldürmekten beterdir ifadesi kullanıyor. Fitne neymiş? İnsanları ilahi mesajdan uzaklaştırıp küfür yoluna götürmekmiş fitne. Yani bu da ne oluyor? Genelde mal varlıklı olanlar genelde gelen kibirlenme ve gururlanma dolayısıyla gelen peygamberleri inkar ettiklerinden dolayı Allah'tan uzaklaşıyorlar. İşte fitne budur diyor Allah. Bir denemedir. Ancak çoğu bilmiyorlar. Yani bu hani bir ayette diyordu ya, sizin hayır sandığınız şey sizin şerinize, şer sandığınız şey de sizin hayrınıza diyordu. Bu neyi ifade ediyor? Mal verildiği zaman kendilerinin hayrından sanıyor. Ama o mal onları kibir ve gurur yoluna götürüyor ve gelen hak yolları dünyevileştiğinden dolayı kibirlenip gururlanıp onları reddediyor. Gelen peygamberleri yalanlayanlar hep zengin kimselerdir ifadesi kullanıyor. Hani Cübbeli diyor ya, bir fakir 500 yıl önce cennete girecek zenginlerden ifadesi kullanıyor da <laughs> hak payı yok değil diye düşünüyorum.
Yine devam edelim bakalım ayetlere. Orada ne diyordu?
Hayır, aksine siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yoksula yedirmek için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirası sınır tanımaz, helal haram aldırmaz bir tarzda yiyorsunuz. Malı bir yığma tutkusu ve hırsıyla seviyorsunuz.
Hayır, hayır. Aksine siz yetime ikram etmiyorsunuz. Hani Karun'a demişti ki alimleri, anahtarlarını, hazinelerini, anahtarlarını bile çekemeyecek develerden bahsediyordu. Bu kadar zengin bir, ihtişamlı bir mal varlığına sahip Karun, alimleri de bunlardan hem yoksul olana, ihtiyaç sahibi olanlara ver ki Allah'ın sana verdiği rızıktan onlar da istifade etsin. Bu ben niye verecekmişim dedi o da. Bu benim kendi aklım sayesinde oldu ifadesiyle kullanıyor. İşte hep Karun gibi olmayı özenenler sabahladıklarında, yani ahiret hayatına geldiklerinde Karun'un cehennem azabında azap çektiğini, ateşte yandığını görünce iyi ki Karun gibi olmamışız demeye başladılar. İşte buradaki ifadede de onlar varlıklarından ihtiyaç sahiplerine vermelerini istiyor Allah. Hani aslında verirlerse bunu da Allah için versinler ifadesi kullanıyor. Allah için vermezse de kendi nefsani arzusu için verirse ne oluyor? Allah onu kabul ediyor mu? Etmiyor. Neden? Çünkü hani kurbanı kabul edilmeyen, kurbanı kabul edilenden bahsediyordu. Yani kurbanı kabul edilmeyen bir insan Rabbani yoldan sapmış, o birine infak ederse ona başa kalkar ve onu aldığına pişman ettirir ifadesiyle olayı anlatıyordu. İşte onların yapmış oldukları infaklar dağdaki bir toprağın sağanak yağmur karşısında kaybolup gittiği gibi kaybolacak ifadesiyle olayı anlatıyordu. Burada nerede oluyordu bu da? İşte Bakara Suresi 264. ayette anlatıyor. <clears throat> Ve yoksula yedirmek için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Hem vermiyorsunuz hem teşvik etmiyorsunuz. Ayrıca verenleri de engelliyordunuz diyor Allah.
Mirası sınır tanımaz, helal haram aldırmaz bir tarzda yiyorsunuz. Hani ne diyordu? Davud'a iki davacı gelmişti. Bunlardan birisi iblis, birisi takvaydı. Takva dedi ki benim bir koyunum var. Kardeşimin ise 99 koyunu var. Sen adil, benim bir koyunum olduğu halde benim bir koyunumu da kendi koyunlarına katmak istedin. Sen adil bir hükümdar olarak sen buna hüküm ver. Davut karar verdi. Allah'tan bağışlanma diledi. Biz de onu bağışladık. Buradaki Davud'a gelen iki davacı İblis ve Takvadır. İblis bütün dünyadaki malı mülkü depolasa, kendinin üzerine tapulasa kesinlikle yine doymaz. Ve arkasından ne diyor? Davut bağışlanma diledi. Burada bağışlanma diledi. Hep Davut bir suç işlediğinden dolayı bağışlanma diledi diyorlar. Oysa bir ayette diyordu ya, bir şehre girdiğiniz zaman kapılarından secde ederek girin, dileğimiz bağışlanmadır deyin. Davut da burada dileğim bağışlanmadır dedi. Allah da onu bağışlanma yolunu tercih edince biz de onu bağışladık ve onu eğittik, peygamber yaptık ifadesi kullanıyor. Mal bir yığma tutkusu ve hırsı ile seviyorsunuz. Yani onlar iblis gibi, iblisle bütünleşen insanlar mal yığma peşinde dünyada. Düşünebiliyor musun? Şu koronayı çıkaranların aslında dünya nüfusunun 8 milyar olduğu halde 500 milyonunu yok edip ortadan kaldırmayı planlamışlarmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu zalim olan insanlar bir insanın bir sinek kadar öldürülmesinden bile endişe bile duymazlar. Arkasından hayır, buraya kadar geldik hocam değil mi?
Evet hocam. Malı bir yığma tutkusu ve hırsla seviyorsunuz.
Ha, evet.
Buraya kadar gelmiştik.
Tamam.
Hayır, yer parça parça yıkılıp darmadağın olduğu, Rabbinin buyruğu geldiği ve melekler dizi dizi durduğu zaman o gün cehennem de getirilmiştir. İnsan o gün düşünüp hatırlar. Ancak bu hatırlamadan ona ne fayda?
Hayır, yer parça parça yıkılıp darmadağın oldu. Bu bir kıyamet sahnesini profil ediyor Allah. Rabbin buyruğu geldiği zaman ne demek Rabbin? Hani din gününün maliki diyor Allah. O söz başlarına geldiğinde diyor. Ne demek o söz başlarına geldiğinde? Ahiret aleminde ifadesi kullanıyor. Geldiğinde melekler dizi dizi durduğu zaman, bir ayette de melekler ve ruh Allah'ın huzurunda dizi dizi durduğu zaman diye de ifade ediyor başka bir ayette. O gün cehennem de getirilmiştir. Yani insanların önüne insan o gün düşünüp hatırlar. Ancak hatırlamadan ona ne fayda? Yani ahiret aleminde her şeyin ayan beyan ortaya çıktığında o inkar edenler derler ki Allah'ım gördük, inandık, iman ettik. Bizi tekrar dünya hayatına gönder de senin istediğin şekilde sana ibadet ve kulluk yapalım. Ama onlar yine de Allah der ki o kadar Resuller geldi, onları yalanladınız, öldürdünüz, sürdünüz, her türlü zulmü yaptınız, girin cehenneme ifadesiyle olayı anlatıyordu.
Evet. O gün cehennem de getirilmiştir. Ancak getirilmiştir. İnsan o gün düşünüp hatırlar. Ancak bu hatırlamadan ona ne fayda? Der ki, keşke hayatım için önceden bir şeyler takdim edebilseydim. Artık o gün hiç kimse Allah'ın vereceği azap gibi azaplandıramaz. Onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz.
Şimdi o gün cehennem de getirilmiştir. Yani insanlar Allah'ın huzuruna toplanacak, İman edenler ve salih amel işleyenlerin önüne cennet, inkar eden ve zulmedenlerin önüne de cehennem konmuştur. İnsan o gün düşünüp hatırlar. Yani ayan beyan ortaya çıktı. Yani kitap önüne konulmuş. Neml Suresinin 82. ayetinde de o söz başlarına geldiğinde, ahiret alemi geldiğinde o kalplerinden geçen ve ertelediklerini bile kamera kayıt sistemine onun yaptıkları, gönlünden geçirdikleri, karar verdikleri kaydedilmiş olarak önlerine konulmuş, inkar ettiğini onlara söyler ifadesiyle anlaşıyor. Der ki keşke hayatımın için bir şeyler takdim edebilmiş olsaydım, bilseydim. Ne demek bu? Yani pişmanlıklarını orada o kadar değişik ayetlerde anlatıyor ki, yani kim oraya vardığında o acı azabı gördüğünde, hatta o acı azabı oraya varmadan da görüyor diyor Allah. Firavun görüyor, ehli kitap olan görüyor, iman eden ve salih amel işleyenler, Müslüman olanlar cennete gidip gitmeyeceğini ölüm anında görüyorlar. Hani yine Firavun'un biliyorsunuz da bir de ehli kitap olanlar, Yahudi ve Hristiyanlar ölmeden önce Hazreti İsa'ya inandığını söyleyecekler. O da onlar aleyhine şahitlik yapacak ifadesiyle olay anlatıyor. Bu da Nisa suresi 159. ayette. Artık o gün hiç kimse Allah'ın vereceği gibi azaplandıramaz. Yani dünya hayatında hani o güçlü olanlardan korktuklarını korkuyorlardı ya, Allah da onların korktuklarından daha fazla azap onların üzerine yağdırır diyor. Onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz. Yani bağı hiç kimse vuramaz. Yani Allah'ın gücünün dışında Allah'ın gücü gibi hiçbir güç yok. Arkasından ne diyor? Onu da okuyalım.
Ey mutmain olmuş nefis, ey mutmain tatmin bulmuş nefis, Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Artık kullarımın arasına gir ve cennetime gir.
Ey mutmain olmuş nefis. Bu ne demek? Neden mutmain oluyor nefis? Hani aslında şu anda hani Araf suresinin 172. ayetinde Adem oğullarının sırtlarından zürriyetlerini aldığımızda bütün insanlar Rabbimiz Allah'tır demişti. Nefsiniz buna şahit olsun. Ahiret aleminde de biz bundan habersizdik dememeniz için böyle yaptık ifadesi kullanıyor. İşte mutmain olmuş nefis, her insanın öz içinde bir takva var, bir de iblis var. O takva sesi Allah'ın göndermiş olduğu vahyi bilgilerle İnsandaki öz Resul olan o takva, ikisi tamamen uyum halinde. Yine Haşr suresi 20. ayette diyordu ya, biz bir dağın üzerine bu Kur'an'ı indirmiş olsaydık, dağ yerinden paramparça ayrılır, secdeye kapanır diyor. İşte burada dağa yüklenen bilgilerle, biz dağa vahyettik diyor Allah, dağa yüklenen vahyi bilgilerle peygambere aktarılan vahyi bilgiler arasında hiçbir fark olmadığını anlatıyor. Zaten şehrin öbür tarafından koşarak bir adam geldi der. Yasin suresi 20. ayette. Bu da o inkar edenlerin öz içindeki o takva sesi yer yer koşarak geldi. Şehrin öbür tarafında diye bahsederken inanmayan bir insan anlamında kullanmış <clears throat> olayı. İnanmayan bir insan, Resuller kesinlikle yalan söylemez. Onlar kesinlikle ücret alıcı değildir. Siz onlara uyun ifadesiyle haykırıyor orada. Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Yani mutmain olma ne oluyor? Allah'ın gönderdiği vahyi bilgilerle senin öz içindeki takva sesinin uyum halinde olan bir din Allah'ın dini oluyor. Artık kullarımın arasına gir. Yani cennete girenlerle beraber sen de gir ve cennetime gir ifadesiyle olayı anlatıyor diye düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar, Fecr suresinin de sonuna geldik. Başka eklemek istedikleriniz veya sormak istedikleriniz varsa buyurun. Soru yok herhalde. O zaman inşallah yarın Beled suresinde devam ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Hayırlı.